Evet dostlar, şimdi 17. yüzyıl siyasi tarihinden bahsedeceğiz. 17. yüzyıl siyasi tarihi içerisinde hangi devletlerle savaştık? Bu klasik bir soru olur ÖSYM'nin soruları içerisinde. Hangisiyle savaştık deyip araya İngiltere, Fransa'yı sokuşturabilir. Bakın biz 17. yüzyılda Venedik'le savaştık. Avusturya ile mücadelelerimiz var. Rusya ile savaşlarımız var yine. İlk defa burada Rusya ile savaşacağız duraklama döneminde. İran'la mücadelemiz var, Lehistan'la mücadelemiz var. Bu devletler aynı zamanda gerileme döneminde de savaştığımız devletler olacak. Ama kim olmayacak gerileme döneminde? Lehistan olmayacak. Çünkü bu dönemde Lehistan'la Osmanlı-Rusya arasında tampon bir bölge oluşturduğu için biz bu tampon bölgeyi korumak isteyeceğiz Rusya'ya karşı. Onu da gerileme döneminde ayrıntısını bahsedeceğiz. Şimdi canlar, 17. yüzyıl siyasi panoramasında ilk olarak Osmanlı-İran mücadelesi diye başlayalım. Hatırlarsanız ilk defa Osmanlı ile İran arasındaki resmi anlaşma 1555 Amasya Anlaşması'ydı. Bu anlaşmadan sonra duraklama döneminde yine Osmanlı-İran mücadeleleri 3. Murat'tan itibaren devam etti. Osmanlı-İran mücadelelerinde 3. Murat dönemi belirleyici bir dönem oldu. Niye? Çünkü ilk defa İran'a karşı çok geniş bir alanda toprak kazandık. Yani Osmanlı doğuda en geniş sınırlara bu süreçte yaptığımız savaşlarda kazanıyor. Bu savaşlar içerisinde 1590 Ferhat Paşa Anlaşması'nı unutmayacağız. 1590 Ferhat Paşa Anlaşması 3. Murat döneminde yapılan bir anlaşma ve Osmanlı'nın doğuda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşmadır. Bunu unutmayacağız bir, tamam canlar? 3. Murat döneminde doğuda en geniş sınırlara ulaştık. Hangi anlaşma? Ferhat Paşa Anlaşması. Yine Nasuh Paşa Anlaşması ile İran kaybettiği yerleri tekrar geri alacak. Serav Anlaşması'nda yine Osmanlı'ya vergi verecek. Ama bunlar çok fazla sizi derinlemesine olarak bilmenizi gerektirecek bilgiler değil. Ben burada soru olarak gelirse bir, doğuda en geniş sınırlara ulaştığı anlaşmayı önemsiyorum. İki, 4. Murat döneminde yapılan, bakın İran'la mücadelelerimiz Muratlar dönemindeymiş. 3. Murat döneminde en geniş sınırlara ulaşacağız. 4. Murat döneminde ise Bugünkü İran sınırı çizilmiş olacak. Yani bu Türkiye'nin en eski kara sınırıdır. Tamam canlar. Bu iki anlaşma önemli. Bir, Doğu'da Ferhat Paşa en geniş sınırlara ulaştığımız anlaşma. İki, Kasr-ı Şirin Anlaşması, bugünkü İran ile sınırlarımızın çizildiği anlaşma. Hocam biz Kasr-ı Şirin'den sonra 1639'dan sonra İran'la mücadele etmedik mi? Ettik. Yani gerileme döneminde 1732 Ahmet Paşa Anlaşması, 1736 İstanbul Anlaşması, 1746 Kerden Anlaşması ki ikinci Kasr-ı Şirin diyeceğiz ona. Tekrar bu Kasr-ı Şirin sınırlarına geri dönüldü. Ondan sonra 1779'a kadar İran yine savaşı, mücadeleyi devam ettirdi ama sınırlarda bir değişim olmadı. Yani Kasr-ı Şirin Anlaşması 1639 bugünkü İran sınırları çizilen anlaşma. Yaptığımız bütün mücadeleden sonra tekrar bu sınırlara geri döndük biz. Ben Osmanlı-İran deyince bir Ferhat Paşa'yı, iki Kasr-ı Şirin'i unutmazsam sıkıntı yaşamayacağım sevgili kardeşim, tamam mı? Yine İran'la mücadeleden sonra Osmanlı-Venedik ilişkilerine giriş yapalım. Osmanlı-Venedik ilişkilerinde Girit Adası önemli bir ayrıntıdır. 1645'te kuşatma başlayacak, 1669'a kadar 24 yıl kuşatma sürecek. Ve Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Girit'i alacak. Girit Fatihi olarak adlandıracağız biz bu sadrazamımızı. Girit alınması 1664'ten 69'a kadar sürmüş. Yani 25 yıl kuşatmadan sonra alınmış. 25 yıl sürmüşse bu kuşatma ne diyeceğim? Demek ki donanmamız eski gücünde değil. Bir de ayrıntı bir anekdot olarak şu cümleyi bilmenizde fayda var. Akdeniz'de aldığımız son ada. Girit Adası Akdeniz'de aldığımız son adadır. Tamam kardeşler. Osmanlı-Venedik münasebetleri Girit Adası'nın alınmasıyla bu dönemde devam edecek. Yine bugün Osmanlı-Rus ilişkileri için şöyle bir cümle kurayım. Günümüzde Rusya ile biraz sıkıntılıyız. Haliyle ilk defa Osmanlı-Rus veya ilk Türk Osmanlı-Rus münasebetleri hangi dönemde başladı deyip duraklama dönemini sana sorabilir. Osmanlı-Rus ilişkilerimiz ilk defa ne zaman başlamış? Duraklama döneminde, yani 17. yüzyılda başlamış. Bunu unutma. Rusya askeri olarak müdahale etmeye hazırlanırken Kırım Hanı İstanbul'a haber vermesi üzerine Osmanlı ne yapıyor? Çehrin anlaşmasını yapıyor Rusya ile. Osmanlı-Rusya arasındaki ilk münasebet Çehrin ya da Bahçesaray Anlaşması'dır.
Çehrin Bahçesaray Anlaşması Osmanlı-Rus tarihinin ilk başlangıcı olarak kabul edilir. Bunu unutmayalım. Duraklama döneminde ilk defa Rusya ile münasebetler başladı. Başka bir şey bilmeye şu an için gerek yok. Gerileme döneminde ayrıntılarını devam edeceğim anlatmaya. Ben burada Osmanlı-Lehistan münasebetlerini önemsiyorum. Şimdi canlar, Osmanlı-Lehistan münasebetlerini şöyle kısaca bahsedeyim. Şurası Rusya, şurası Lehistan, şurası da Osmanlı olsun, tamam mı? Yani Lehistan Osmanlı ile Rusya arasında tampon bir bölge. Biz Lehistan'ı Sokollu döneminde aldık. 1579'da Sokollu döneminde Lehistan bize katıldı. Ama 8 yıl sonra Lehistan tekrar bağımsızlığını kazandı. Bu süreç içerisinde duraklama döneminde savaşlarımız devam etse de Lehistan'la, gerileme döneminde biz Rusya çok güçlendiği için Lehistan'ı tampon bölge olarak kullanıyoruz. Bunu önemsiyorum ben. Yine eskiye bir nazaran şöyle bir cümle kurmaya çalışayım. Hatırlarsanız 13. yüzyılda Anadolu Selçuklu ile Moğollar arasında ilk tampon bölge olan devlet Harizmşahlardı. Yine 15. yüzyılda Osmanlı Memlük dönemin iki güçlü Türk İslam devleti. Arasında tampon bölge oluşturan beylikler Ramazanoğulları ve Dulkadiroğulları'ydı. Dulkadiroğullarını önemseyin. Ve 17. yüzyılda da Osmanlı-Rusya arasında tampon bölge oluşturan devlet hangisidir? Lehistan'dır gibi sorular görebilirsiniz. Lehistan'la ilgili ayrıntıları yine gerileme döneminde devam edeceğim. Bu Lehistan'la mücadelemiz 400. yılına yaklaşırken Hotin Seferi soru olarak gelebilir mi? Neden olmasın? Hotin Seferi 2. Osman döneminde yapılan bir sefer. 3. Mehmet'ten sonra 2. Osman da ordunun başında sefere çıkacak ve bizzat Hotin Seferi'nde Yeniçeri'nin disiplinsizliklerini görecek. Ve Hotin Seferi deyince ben neyi unutmayacağım? 2. Osman'ın, Genç Osman'ın Yeniçeri ocağını kaldırma fikrinin burada yaşandığını, burada cereyan ettiğini bilmeliyim. Bundan sonra Yedikule zindanlarında boğularak öldürülecek. O zaman Hotin Seferi Yeniçeri Ocağı'nın kaldırma fikri olarak ilk önemli gelişme, bunu unutmayacağım bir. Yine bir başka önemli gelişme Bucaş Anlaşması. 1672 Bucaş Seferi 4. Mehmet döneminde yapılan bir faaliyettir. 4. Mehmet bu sefer ordunun başında sefere katılmıyor. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa katılıyor ve Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Bucaş ile birlikte Osmanlı'yı batıda en geniş sınırlara ulaştırıyor.
Bucaş Anlaşması deyince batıda en geniş sınırlar diyeceğim, tamam mı? Doğuda en geniş sınırlar neredeydi? Ferhat Paşa'daydı. Batıda en geniş sınırlar nerede? Bucaş'ta. Bu iki anlaşma yine Osmanlı tarihi açısından önem taşır sevgili dostlar. Bizim için bu dönemde Avusturya ilişkileri biraz daha ön planda olacak. Yani Avusturya'da merkezi otoritesi güçlendi artık. Hatırlayın biz Kanuni döneminde Alman seferine çıkıyorduk. Burada 1533 İstanbul Antlaşması ile birlikte Avusturya Arşidükü Osmanlı Sadrazamına denkti. Yani protokol olarak üstündük. Şimdi sevgili dostlar, Osmanlı-Avusturya ilişkilerinde Haçova Seferi ilk özel seferimiz. Bu Haçova Seferi'nde 3. Mehmet ordunun başında sefere çıktı ve 3. Mehmet geldi. Estergon, Eğri, Kanije kalelerini aldı bu savaşta. Savaş bizim lehimize sonuçlandı. Başlangıçta biraz geride kalsak da Avusturya'dan sonrasında Osmanlı mutfağına kadar girmiş bu savaş. Haçova Savaşı'na Uzun Harp ismi de verilir. Çatal Kaşık Savaşı diye isim de verilir. Haçova Savaşı biraz özel bir savaş. Kazandığımız halde Eğri Fatihi olacak 3. Mehmet. Estergon Kanije kalelerini alacağız. Yine Kanije müdafası Tiryaki Hasan Paşa burada destanlar yazacak ve arkasından kendisine vezirlik rütbesi verilecek. Ama ayrıntı şu, biz her ne kadar bu savaşı kazansak da hemen arkasından yaptığımız Zitvatoruk Antlaşması'nda siyasi olarak şöyle kötü bir maddeyi kabul ettik. Zitvatoruk Antlaşması'nda Avusturya Arşidükü denktir Osmanlı Padişahı'na dendi. Bakın diyoruz ki hem biz kazandık, Eğri, Kanije, Estergon kaleleri alındı ama sonrasında böyle bir madde var. Yani bu madde ne demek? Avusturya kaybettiği bir savaşta siyasi olarak bir özel madde koydurmuş ve demiş ki Avusturya Arşidükü denktir Osmanlı Padişahı'na. Yani bizim 1533'te kazandığımız protokol üstünlüğü, Avrupa'daki yaptırım gücü üstünlüğümüzü bu savaşla birlikte, bu anlaşmayla birlikte eşitlemişiz, denkleşmişiz. Bu üstünlük nerede Avusturya'ya geçecek? Karlofça'da, tamam. Bu önemli bir anekdottur. Zitvatoruk Antlaşması için bilmem gereken özel şey şu: 1533 İstanbul Antlaşması'nda kazandığımız protokol üstünlüğünü kaybettik sevgili dostlar, tamam mı? Yine Zitvatoruk Antlaşması bu yönüyle önem taşır. Vasvar Antlaşması Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Uyvar Kalesi'ni kuşatacak ve Uyvar önlerinde bir Türk gibi güçlü sözünü söyletecek.
Ve Uyvar Kalesi alındıktan sonra Vasvar Anlaşması yapılacak. Biraz ayrıntıdır ama Vasvar Anlaşması duraklama döneminde son kazançlı anlaşmamızdır. Vasvar Anlaşması 1664 duraklama döneminde son kazançlı anlaşmadır. Tamam. Son kazançlı anlaşma. Yine İkinci Viyana bozgunu ki soruların özellikle geleceği yer burası. Özellikle bu dönemde yine Karacaoğlan ön plana çıkan özel adamlardan bir tanesi ve Avusturya kralına Nemçe Kralı diye bir şiir yazıyor. Diyor ki hazır ol vaktinde Nemçe Kralı, dağ getirmez, yer kaldırmaz ordu ile geliyor. Patriklerin tahttan inmiş diyorlar. Bir halife kaldı, o da geliyor diye ve arkasından devam ediyor. 70 bin askerimiz var, siyah postal giyecek. 80 bin askerimiz var, Allah Allah diyecek. 90 bin askerimiz var, tatlı cana kıyacak. 100 bin asker de Kırım Han'dan, Tatar Han'dan geliyor diye böyle bir şiir yazıyor bu süreç içerisinde. Karacaoğlan'ın Nemçe kralına yazdığı şiir önemli. O zaman ben burada ne demeye çalışıyorum? Osmanlı Avusturya'ya isim olarak Nemçe ismini vermiş. Nemçe. Osmanlı Avusturya'ya Nemçe diyor bu dönemde. İşte bu Nemçe ile yaptığımız savaşlar içerisinde özel bir yere sahiptir İkinci Viyana kuşatması. Niye? Merzifonlu Kara Mustafa Paşa sevgili dostlar Osmanlı'nın eski gücünü tekrar kazandırmak isteyecek. Yani Kanuni kuşatıp alamamıştı hatırlarsanız Viyana'yı. İşte bu Viyana'yı alırsam diyor Osmanlı'yı eski şaşalı günlerine döndürürüm diyor. Yani amacı bu. Ama izlediği strateji hataları, taktiksel hatalardan dolayı biz burada 2. Viyana'da büyük bir bozguna uğrayacağız. Buna işte ordudaki disiplinsizlik, devlet adamlarının birbiriyle uyumsuzluğu, Kırım Hanı'nın işte yardıma ulaşmaması gibi sebepler sayılabilir. Çok önemli değil. Önemli olan şey bu. İkinci Viyana'dan sonra Avrupa devletleri tekrar bir Haçlı İttifakı kuruyor. Bu Haçlı İttifakı'na Kutsal İttifak diyeceğiz. Bu Kutsal İttifak Savaşları 16 yıl sürüyor 4 cephede ve ciğerimizi deliyor. Savaşların bir diğer ismi Ciğerdelen Savaşları. İşte Kutsal İttifak Savaşları'nda 16 yıl sürmüş bu. 4 cephede mağlup etmişiz Kutsal İttifak devletleriyle. Kim var? Malta var. Kim var? Avusturya var. Kim var? Lehistan var. Kim var? Venedik var. Kim var? Rusya var. Bu Kutsal İttifak Savaşlarına katılan. Bakın Kutsal İttifak Savaşları önemlidir. Neden? Çünkü artık Viyana'dan beri süren geri çekilmemiz başladı. 16 yılda büyük darbeler yedik biz bu savaşlarda. Ciğerimiz delindi. Malların çoğunu verdik. Nerede? Karlofça ve İstanbul Anlaşmalarıyla. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Bakın.
Eğer buradan seçici bir soru olacaksa şöyle sorular görebilirsiniz. Mesela der ki sana Kutsal İttifak Savaşlarına katılıp da Osmanlı'dan toprak almayan devlet kim? Osmanlı'dan toprak almayan devlet Malta. Çünkü ada devleti Malta zaten Karlofça'ya ve İstanbul'a katılmayacak, tamam mı? Malta Kutsal İttifak Savaşlarında olmasına rağmen Osmanlı'dan toprak almadı. Bu bir. İki, Rusya Kutsal İttifak Savaşlarında olmasına rağmen Karlofça'ya katılmadı. Niye? Çünkü temsilcilerinin benim imza yetkim yok diyerek Karlofça'ya katılmak istememesinden kaynaklı ve sonra 1700 İstanbul Antlaşması yapacağız Rusya ile. O zaman bu iki anekdota dikkat edeceğiz. Diyeceğiz ki bir, Malta Kutsal İttifak'a katıldı ama Osmanlı'dan toprak almadı. Rusya Kutsal İttifak'a katıldı ama Karlofça'ya katılmadı. Karlofça'ya katılan devletler kim? Avusturya, Lehistan, Venedik. Ve bu Karlofça Antlaşması'yla Osmanlı ilk kez uluslararası alanda çok geniş topraklar kaybetti. Mesela Macaristan olduğu gibi Avusturya'ya katıldı. Podolya, Ukrayna, Lehistan'a katıldı. Mora Yarımadası yani Yunanistan'ı Venedik'e verdik gibi geniş topraklar kaybettik ilk defa. Ve biz Karlofça'da Batı'nın gerisinde olduğumuzu göreceğiz. Karlofça'da artık dönemde biz yaptırım gücü, dünya siyasetine yön veren bir güçken artık dünya siyasetinden etkilenen bir güce dönüşmeye başlayacağız. Yani gerilemeye gireceğiz yavaş yavaş bu tarihten itibaren. Karlofça bizim gerileme döneminde temel politikamızı belirleyecek. Nedir? Kaybettiğimiz yerleri geri alma politikası, tamam. Yine Karlofça'ya katılmayan devlet kimdi? Rusya'ydı. Rusya ile de 1700 İstanbul Antlaşması'nı yaptık sevgili dostlar. 1700 İstanbul Antlaşması'yla Rusya Azak Kalesi'ni alacak. Azak Kalesi'ni aldı. Ne demek bu? Azak Kalesi Karadeniz'e açılan penceredir. Dolayısıyla Rusya'nın Azak Kalesi'ni alması demek Karadeniz'e inme imkanı kazanması demek. Yine Osmanlı başkentinde İstanbul'da elçi bulunduracak. Bu ne demek? Sen bir devletin iç işlerine müdahale etmek istiyorsan o devlette elçilik açarsın veya azınlık haklarına karışırsın. O zaman elçilik açıyorsa demek ki Osmanlı'nın iç işlerine müdahale etme hakkı kazandı demek yine bu İstanbul Antlaşması'nda. O zaman Karlofça ve İstanbul Antlaşmaları bizim gerileme dönemine giderken toprak kayıplarıyla girdiğimiz bir anlaşma mıdır? Evet. Bizim gerileme dönemi temel politikamızı belirleyecek anlaşmalar hangisidir dediğinde bir ikileme sorduğunda aklına Karlofça ve İstanbul Antlaşması gelecek. Tamam dostlar?
Burada ayrıntılarda çok boğulmadan bir daha söyleyelim. Zitvatoruk İstanbul'da üstünlüğümüz sona erdi. Bu önemli. İki, Viyana bozgunu, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa idam edilecek süreçte. Viyana bozgunu bizim geri çekilmemizin başladığı bir dönemdir. Bu da yine önemli ayrıntılar taşır. Ve Viyana bozgunundan sonra Kutsal İttifak diye bir Haçlı Birliği oluşacak ve bu 16 yıl süren savaşlarda malların çoğunu vereceğiz. Mal ver diye Malta, Avusturya, Lehistan, Venedik ve Rusya ile savaş yapacağız. Ayrıntı neymiş anekdotu? Osmanlı'dan toprak almayan devlet Malta, bu Kutsal İttifak'a katılıp da Karlofça'da yer almadan ayrı bir anlaşma yapan devlet de Rusya. Bu da ayrıntıları sevgili dostlar. Osmanlı siyasi haritasını bu şekilde özetledikten sonra bir dahaki videomuzda sevgili dostlar gerileme döneminden bahsedeceğiz. Gerileme dönemi ıslahatları, gerileme dönemi ıslahatçıları ve gerileme döneminin siyasi olayları diye gerileme dönemini toparlayacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere sevgili dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.